İyi ki doğdun iki gözüm. İyi ki yaşadın bu topraklarda. Derin bir soluk oldun ezilenlerin dudaklarında. Hayatın renklerini taşıdın sevdalı şarkılarında. Umut, o asi çiçek adınla renklendi hayatımızda. İyi ki doğdun iki gözüm, iyi ki yaşadın bu topraklarda. Hala sol yanımda senden kalan o ince sızı, hala duvarlarında bu ülkenin yankılanan o yanık sesin, hala ağladıkça, ağladıkça büyüyen hayat. Sesinle tarih yazdın iki gözüm, sazınla hayatın güllerini çoğalttın. İyi ki doğdun iki gözüm, iyi ki yaşadın bu topraklarda.